Öncelikle güzel bir ilde çalışıyoruz. Her yönüyle değerlendirilmesi gereken ve her yönüyle büyük bir potansiyeli olan güzel bir ilde çalışıyoruz. Bu manada da elimizden geldiği kadarıyla, gücümüzün yettiği kadarıyla bütün kamu kurumlarımızla beraber bakanlarımızın, Cumhurbaşkanımızın destekleriyle burada belli işleri, belli projeleri hayata geçirmek için uğraşıyoruz. Belli işler için de projeler yapıyoruz. Bu manada tabii öncelikle Edirne kırsal nüfusu yoğun olan bir il. Yaklaşık %25 nüfusumuz kırsalda yaşıyor ki bu da Türkiye ortalamasının çok çok üzerinde bir nüfus oranı. Bu köylerimizde halen daha canlılık ve tarım var. Bu bizim açımızdan çok önemli. Bunun ilk hedefimiz aşağıya doğru düşmemesi, altta köylerdeki üretimin katlanarak devam etmesi kırsaldaki. Bu Ari Damızlık Düve Üretim Merkezi olması ile ilgili projenin sonuna geldik. Şu anda 20 bine yakın başvuru var. İki bölge tespit ettik. Biri merkezde, ikincisi de Keşan'da olacak şekilde iki alanda ve bireysel işletmelerde 30 bine yakın bir hayvanı bu sene inşallah damızlık düveyi hem kendi ihtiyaçlarımız için hem de Türkiye'nin ihtiyaçları için yetiştirip bununla ilgili olarak çalışmayı devam ettireceğiz.